Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir gün diliyorum. Herkesin cuması mübarek olsun. Dün akşam önemli bir, zorlu bir mücadeleyi geride bıraktık. 2-0'lık net bir skor. Oyun olarak öne çıkan isimler var. Oyun olarak en azından Adana Demirspor maçının tam tersine tatmin eden bir futbol var. Sadece şu ilk 10 dakikalık dilimi çıkardığımız takdirde. Birazdan bu karşılaşmayı böyle çok kısa analiz edeceğiz. Dün akşam tabii ki programda hemen hemen her şeyi konuşmaya çalıştık ama özellikle maçtan sonra da önemli açıklamalar var. Başkan Ertuğrul Doğan'dan bir flash açıklama var. Onu sizlere aktaracağız. Bu arada transferde neler oluyor? Biraz onlara değineceğiz. Son dakika gelişmeleri var. Bir de arkadaşlar bugün saat 15'te bir finalde biliyorsunuz Nyon kentinden bekliyoruz. İsviçre'nin Nyon kentinde Trabzonspor U19 takımı saat 15'te biliyorsunuz Salzburg takımıyla karşı karşıya gelecek. Oradan da inşallah bir final bileti, bir final vizesi çıkar diyelim. Canı gönülden genç kardeşlerimize de başarılar dilediğimizi söyleyelim. Arkadaşlar dün akşamki maçı dönecek olursak önce maç öncesi ve maç sonrası güzelliklerden biraz bahsetmek lazım. Sonuçta iki takım rekabet anlamında karşı karşıya geldi ama maç öncesinde hem Göztepe'li taraftarlar hem Trabzonspor taraftarların meydanda buluşmaları, kol kola dolaşmaları, Trabzonspor taraftarlarının gösterdiği misafirperverlikler Göztepe'li taraftarlar tarafından da memnuniyetle karşılandı. Trabzonspor alkışlarıyla Trabzonspor takımı stada geldi. Bunun içerisinde Göztepe'li taraftarlar da vardı. Yani futbolda olması gereken bütün güzellikler bu maç öncesinde vardı arkadaşlar. Karşınızda gerçekten köklü bir kulüp, en azından saygılı bir kulüp olunca bir anlamda da Trabzonspor'a saygı ve sevgi gösterildiğini de görüyoruz. Maça geçecek olursak biraz önce söyledim, bir 10 dakikalık bocaladık. Aslında bocalamadan ziyade hani o geriden oyun kurma arzusu, isteği var ya, o biraz bizi sıkıntıya soktu. Ön alan baskısını iyi yapmaya çalışan bir Göztepe vardı. Biraz bocaladık. Uğurcan Çakır çok fazla topla buluşmaya başladı. Alan geriye dönmeye başladı. Orada bazen pas hataları yapıldı. Markaj halindeki oyunculara top atılmak istendi. Hatta bir tane top biraz ciddi olarak da kalemizde tehlike yarattı ama hani onun dışında 10 dakikayı çıktığımız zaman Trabzonspor en azından tabii ki yer yer yine pozisyonlar verdi ama genel olarak oyunun üstün tarafıydı. Onu sizlere söyleyelim. Ha, gol biraz gecikti. Daha erken gelse belki film biraz daha farklı olabilirdi. Bazı oyuncular fazla sahada tutuldu. Hani bunun bir sebebi yedek kulübesinde biraz sakatlık, biraz cezalı oyunculardan dolayı çok alternatif olmayınca Nwakaeme bile bence çok fazla sahada tutuldu. Neden? Çünkü 60. dakikadan sonra elini kasığına atmaya başladı. Dedim ki eyvah, İnşallah çok uzun süreli bir sıkıntı olmaz. Çünkü 2-3 gün sonra bir maç daha var. Alanya maçı var. Ondan sonra da tabii ki bir seri inşallah bundan sonra bağlayacağız. Arkadaşlar Nwakaeme'den konu açılmışken Nwakaeme bana göre çok iyiydi. Bakın takımda kıpırdanma olunca bazı oyuncuların da bireysel yetenekleri ortaya çıkıyor. Bakın bu çok önemli. Mustafa Eskihellaç bana göre yine sahanın önemli yıldızlarından bir tanesiydi. Yani bir bek oyuncusu olmasına karşı topu yakaladığı anda rakip sahaya, yani bizim orta sahayı o kadar rahat bir şekilde geçip pozisyon üretiyor ki dün dediğim gibi sahanın en iyilerinden bir tanesiydi. Yine Savic ben çok beğendim. Zaten geldiği dönemde de sakatlık yaşamazsa Trabzonspor'a ciddi katkılar sunar. Hatta ve hatta Trabzonspor'un savunma kurgusunu da toparlar demiştim. Sikan ilk defa oynadı. Ben çok kötü olduğunu düşünmüyorum. Çünkü gerçek yerinde de oynamadı. Yani tipik bir santrafordu. 10 numarada onu Fatih Hoca oynattı. Diğer tarafta tabii ki Nwakaeme olduğu için kanat oynamadı Sikan. Ama yine ben çok kötü olduğunu düşünmüyorum. Dediğim gibi takım olarak aslında Zubkov yine fena değildi. Belki yani beklentilerimizin çok üzerinde değildi ama Banza biraz şanssızdı. Bakın istekli, arzuluydu ama yani hem kaçırdığı penaltı hem altı pas içinden belki biraz da timing hatası yaptı. Arkada Nwakaeme boştu. Biraz o diyalog kurulsaydı belki harcanmayacak bir pozisyon gibi duruyordu ama olmadı. İstekli, arzuluydu ama skor anlamında çok üretken değildi. Ozan biraz şunu söyleyeyim. Diğer maçlara göre biraz daha istekli, arzuluydu. Özellikle uzun paslarla beraber kanat organizasyonlarında etkili olmaya çalıştı. Enteresan da bir yani gol attı. Böyle pek sahalarda göremeyeceğimiz tarzda da bir gol attı. Yavaş yavaş takım bir raya gelecek ama önemli olan arkadaşlar, bakın bu işte biz diyoruz ki hani bir seriye bağlamak lazım. Şimdi geçen hafta çok kötü bir futbol. Bunu Fatih Hoca da söylüyor. Bugün, dün akşam yani tabii ki ufak tefek aksaklıklar, beklentilerin altında kalan oyuncular vardı ama o tablonun tamamına baktığımız zaman Trabzonspor'da işlerin bu maç özelinde birçok konuda düzeldiğini görüyoruz ama dediğim gibi bunun artık süreklilik alması lazım. Yani kupa bizim için önemli. Ligde havlu attık diye oyuncular bireysel anlamda efor harcamıyor ya da konsantre olamıyor da bu kupa maçında sadece bu şekilde kupa bizim olmazsa olmazımız diye mi bu şekilde oldu? Bunu önümüzdeki haftaki Alanya maçında göreceğiz arkadaşlar. İnşallah artık bir arada oynayan ve üretken olan bir Trabzonspor'un iyi işler yapabileceği kanaatindeyiz. Rakip Galatasaray. Ben açıkçası çok umutsuz değilim. Elbette ki kadro kalitesi bakıldığı zaman belki birçok kesim favori olarak Galatasaray'ı gösterebilir. Ama arkadaşlar şunu unutmamak lazım. Maç kağıt üzerinde favori şudur deyip kupayı ona teslim etmeyecekler. Sahada bir mücadele göreceğiz. Yani inanan bir futbolcu kadrosu olursa rakibin hatalarını değerlendiren, eksiklerini kendi lehine artıya çevirebilecek bir Trabzonspor olgusu sahada olursa neden olmasın? Çünkü tek maç. Telafisi de olmayan bir müsabaka. Henüz yer açıklanmadı. Bakalım nerede oynanacak onu da göreceğiz. Dediğimiz gibi Trabzonspor dün akşam en azından iyi oynadı. Biraz tedirgin taraftar topluluğu da vardı. Adana Demirspor maçındaki hastalık devam eder mi diye. Ama bu maç bambaşka bir Trabzonspor olduğunu da en azından sizlere söylemiş olalım. Bu maç özelinde konuşacaklarımız bu kadar. Maçın hemen ardından Başkan Ertuğrul Doğan'dan flash açıklamalar geldi arkadaşlar. Hakem konusu soruldu. Ya artık bunlara gülüyorum dedi. Allah bunlara akıl fikir versin. Yani birçok şey değişmedi. Dün akşamki maçta şimdi bir penaltı pozisyonu daha var. Verilir, verilmez. Belki tartışma çık ama birçok insana göre penaltı gibi yorumlandı. Bizim kazandığımız penaltı penaltıysa sarı kart gören bir oyuncu ikinci sarı karttan bence kırmızı kartla atılmalıydı. Hani bir ceza verdik, ikinci cezayı vermeyelim diye mi düşünüldü orada? Onu bilmiyorum ama ufak tefek aksaklıklar vardı ama hani böyle maçın sonucuna direkt tesir edecek çok büyük hatalar olmadı en azından. Tabii ki endişelerimiz vardı. Başkan artık alıştığı için bir de ciddi bir hak mahrumiyeti cezası, ciddi para cezalarından sonra biraz daha hakem konularında temkinli. Sadece gülüp geçiyorum dedi. Allah akıl fikir versin dedi onlara. Şimdi maçın oynanacağı statla ilgili olarak şunu söyledi. Biz bir Anadolu kulüp, biz bir Anadolu şehrinde bu maçı oynamak istiyoruz. Ha, Urfa olur, bir başka şehir olur, onu bilmiyoruz ama bizim isteğimiz bu yönde. Tabii karşı tarafında fikir alınacak. Federasyon da bir fikir söyleyecek. Kısa süre içerisinde nerede final maçının oynanacağı 14 Mayıs'taki müsabakanın yeri en azından belli olacak arkadaşlar. U19 takımına dikkat çekti. Bakın dedi, U19 takımı mesaj veriyor. Yani biz buradayız diyor. Gerçekten beklentilerin çok üzerinde bir başarı yakaladılar. İnşallah ben diyor inanıyorum. Onlar da diyor Salzburg'u yenerek finale çıkacaklarına eminim şeklinde bir ifade kullandı. Bunun dışında tabii ki arkadaşlar maç sonrasında Fatih Hoca'nın açıklamaları vardı. Hepiniz izlemişsinizdir, takip etmişsinizdir. Ben çok detaya da hani Girmeyeceğim. Ama böyle kademe kademe olaylara bakmak lazım diye düşünüyorum. Dün akşam gerçekten sahada ne yaptığını bilen bir Trabzonspor olduğunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Arkadaşlar bir de şöyle bir not aktarayım sizlere. Bugün birkaç sitede gördüm. Biliyorsunuz Fatih Tekke adına formalar yapılmıştı. Yani bir anlamda eski efsane oyuncunun teknik direktör olarak gelişinin ardından hani buradan bir forma satışından bir gelir elde edebilir miyiz? Çünkü antrenmanı açtık. Binlerce insan oraya geldi. Bunu da hem ekonomik anlamda kasamıza para dönüştürüp hem de işte Fatih Tekke'nin bir nostalji formasını yapabilir miyiz dendi. Uygulama yapıldı. Ama formalar ilk gün iyi sattığı söyleniyor. İşte 450 satan 450 tane Fatih Tekke forması satıldı. Toplamda 1000 gibi bir rakam ama bugünlerde maalesef düşük bir rakam. Çok da şu dönemde satışlar düştü. Hem normal formalarda hem de Fatih Tekke formalarında. Şimdi arkadaşlar tabii taraftarlar olarak baktığımız zaman Fatih Tekke futbolcu olarak önemli bir değer kattı. Ama bugün Trabzonspor'un teknik direktör konumunda. Hani artık formalara ilgi nasıl olur bilmiyorum ama çok az satıldı. Yani bin milyonlarca taraftar olan bir kulüp için 1000 rakamı eğer doğruysa çok az bir şey. Diğer taraftan diğer forma satışlarının düşmesini ben doğal karşılıyorum. Niye? Artık yaz dönemi geliyor. Yani ligde çok iddianız yok. Kupada tabii ki şeyiniz var ama yeni sezon formaları da biraz bekleniyor gibi geliyor. Çünkü artık herkes alacağı kadar formayı aldı, giydi, dağıttı, takımına destek oldu. Ama artık bundan sonra yeni sezon formaları beklendiği için rakamların ilk zamanki kadar yüksek olmamasının nedeni bence budur diye düşünüyorum. Arkadaşlar gelelim transferle ilgili detaylara. Bir kere şunu söyleyelim. Özellikle Malheiro konusunda kulübe hem Portekiz'den hem de Avrupa'dan önemli tekliflerin geldiğini söyleyelim. Yani görüntü itibariyle Malheiro sezon sonunda Trabzonspor'dan önemli bir aksilik olmaz ise, hani oyuncu gitmek istemez. Son anda verilen rakamlarda bir problem çıkar. Trabzonspor işte daha fazlasını ister, bir anlaşma olmaz. Ona bir şey diyeyim ama şu an görüntü itibariyle gelen teklifler aslında bakıldığı zaman birçok kulüpten var. 4-5 tane teklif var. Hem Avrupa'dan da gelen teklifler var. Sezon sonunda Malheiro'nun, Pedro Malheiro'nun ayrılma ihtimalini ben çok yüksek görüyorum ve bir sağ bek oyuncusu alınması konusunda da düğmeye basıldığını sizlere söyleyeyim. Tabii ki işte isimler konuşuluyor, yazılıyor ama henüz resmi anlamda bir temas yok. Çünkü Malheiro takımın oyuncusu. Sezon sonuna doğru tabii ki bir karar verilecek ama gitme olasılığı çok yüksek. Sağ bek araştırılmaya başlandığını söyleyelim. Hani sağ bek şimdi düşünüyorum. Dün akşam maçın yıldızı Mustafa, biliyorsunuz aslında sağ ayaklı bir oyuncu Mustafa Eskihellaç. Sağ beke o dönüşürse de bir yine alternatif lazım. O zaman sol bek zaten arayışları vardı. Hani sol beke iyi bir yabancı oyuncu gelirse Mustafa sağ bekte de Pedro'nun yerine kaydırabilir ama yine bir tane yine uzun bir maraton, Allah göstermesin sakatlıklar olacak, cezalı durumlar olacak. Mutlaka bir sağ bek alternatif de alınır diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Bunun dışında forvet transferiyle ilgili çalışmalar devam ediyor. Tabii bir taraftan Onuachu ile ilgili pazarlıklar başladı ama biz ne verdik? İngiliz kulübü bizden ne istiyor? Henüz çok net bilgiler yok. Banza'ya da bir teklif çıktığımızı sizlere söyledik. Ama Banza için Braga takımının isteyeceği rakam eğer 20 milyon euro seviyelerinde, yani sezon başı oyuncuyu kiraladığımız dönemki fiyatı isteyecekse bu transferin olma olasılığı arkadaşlar yok, onu söyleyeyim. Ha, Banza transfer şeylerinden etkileniyor mu? Olabilir. Bakın Onuachu ismi sıkça telaffuz edilmeye başladıktan sonra oyuncu biraz etkilenmiş olabilir ama şu pencereden bakmak lazım. Hani Trabzonspor'un bonservisli oyuncusu değil. Sezon sonu ayrılacak. Ha, Braga kolaylık sağlar. Oyuncu kalmak isteyebilir. Trabzonspor da performansından memnun ama Braga bir kolaylık sağlar ise, bir indirime gidip sezon başı istediği rakamdan daha alt seviyelerde olursa o zaman arkadaşlar bu transferin olasılığı biraz daha artar. Şu formülde bakın düşünülüyor. Eğer Onuachu konusunda yüksek bir rakam söylenirse 6 ay sonra boşa çıkacak olan, hani sözleşme imzalıyorsunuz. Sezon sonunda bonservisi elinde olacak oyuncu bekletilip belki eğer anlaşılırsa ciddi anlamda Banza'ya teklif gelmezse bir yıl daha kiralık olarak oynayıp sezon sonu belki bu formülde, çünkü konuşuluyor, düşünülüyor, bedava Onuachu kadroya katılabilir arkadaşlar. Ha, 31 oluyor, 32'ye doğru dönüyor ama hiç bonservis bedeli ödemeden almak da önemli. Çünkü bugün oyuncuya 10 milyon euro yatırdığınız zaman dönüşü olmayan bir para gibi bakmak lazım. Yani Onuachu bize ne verir? Tek başına bir takımı şampiyon yapması zor. İyi bir kadro kurulursa elbette ki Onuachu katkı sağlar ama bunları da hesaba katmak lazım diye düşünüyorum. Özellikle forvet hattında transferle ilgili olarak yine oyuncu arayışları devam ettiğini söyleyelim. Hani arayış derken önerilen, takip edilen, izlenen isimler tabii ki var arkadaşlar. 8 numara yine bahsettik. 5-6 tane oyuncu transferi Trabzonspor yapacak. Bakalım nasıl bir transfer politikası izlenecek. Sezon sonu Fatih Hoca kimlerle tamam daha yolumuza devam etmeyeceğiz diyeceği isimler kimler olacak? Bunları da en azından kısa süre içerisinde göreceğiz ama tabii ki şimdi Alanya maçına odaklanmak lazım. Bir iki maç daha kazanıp rahat bir nefes almak lazım. Ardından da bizim tek bir maçımız kaldı Avrupa Kupalarına gidebilmek adına ve kötü sezonu kupayla bitirebilmek adına Galatasaray engelini de aşmamız gerektiğini söyleyelim. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olalım ama inşallah U19 takımımızın zaferini anlatacağımız bir video ile karşınızda olmayı istiyoruz. Onlara da canı gönülden başarılar diliyoruz. Şimdilik hoşça kalın.